Merhabalar, en pratik lezzetlere hoş geldiniz. Sizlere bu tarifimde evde mis gibi kokusuyla yumuşacık Ramazan pidesi tarifimi hazırlıyorum. Buyurun pidelerimizi yapmaya başlayalım. Pidelerimi 5 su bardağı un ile hazırlıyorum. Yoğurma kabıma unumu alıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü standart 200 mililitrelik su bardağı. 5 su bardağı unu aldıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum güzelce. Daha sonra unun ortasına bir çukur açıyorum. Orta yere bardağımı yerleştirdikten sonra içine bir yemek kaşığı dolusu aktif kuru hamur mayası ekliyorum arkadaşlar. Sizler bir paket instant maya ya da yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayanın üzerine bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum ve şöyle yarım çay bardağı ılıktan biraz fazla sıcak olacak şekilde su ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra mayayı aktifleşmesi için 5-10 dakika kadar bekletiyorum. Mayanın üzerini kapatmayı unutmayalım. Mayamız aktifleşti görmüş olduğunuz gibi. Çukurun ortasına mayamı ilave ediyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı yine ılık olacak şekilde suyunu ilave ediyorum. Şöyle elimle güzelce karıştırıyorum öncelikle. Sonrasında ikinci su bardağı ılık suyu azar azar ekliyorum. Şöyle kenarlarından azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi ele yapışan kıvamda bir hamur elde ediyoruz. Pide hamurumuz ne kadar cıvık olursa pidelerimiz o kadar yumuşak ve lezzetli olur arkadaşlar. Pide hamurumu güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel bir kıvamda olur. Elimi kaşık gibi kullanarak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum görmüş olduğunuz gibi. Yoğurma işlemi artık tamam. Hamurumuzu güzelce yoğurmuş oldum. Elimi hamurdan kurtarıyorum. Üzerini bir streç filmle kapatıyorum ve üzerine bir örtü örterek hamurumu mayalanması için 1 saat kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Mayalanma süresi ortamın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Benim hamurum 1 saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz gayet güzel bir şekilde kabardı. Hamurumu streç filmden kurtarıyorum. Şöyle yanıma bir miktar un alıyorum. Parmak uçlarımı una batırarak kasemden hamuru çıkartıyorum arkadaşlar. Bu sayede elime yapışmamış oluyor.
Tezgahıma bir miktar un serptikten sonra hamuru tezgahıma aktarıyorum. Şöyle yine parmak uçlarımı una bulayarak hamurumu toparlıyorum. Rulo şekli verip ortadan ikiye bölüyorum. Bir parçasını kenara alıyorum. Diğer parçasını şöyle elimle yuvarlayıp küçük bir pide boyutuna getiriyorum. Tepsime yağlı kağıt serdikten sonra bir miktar mısır unu serpiyorum ve hazırlamış olduğum pideyi tepsime alıyorum. İlk pidemiz hazır. İkinci pideyi de aynı şekilde hazırlıyorum. Parmak uçlarımı bir miktar una bulayarak pidemi büyütüyorum. Mısır unu serpmiş olduğum tepsime hazırlamış olduğum pideyi aktarıyorum. Tepside elimle bir miktar düzeltiyorum ve son şeklini veriyorum. İkinci pidemiz de artık hazır. Görmüş olduğunuz gibi üzerini buzdolabı poşetiyle daha sonra da temiz bir örtüyle örtüp tepsi mayası için yaklaşık olarak 15-20 dakika bekletiyorum. Tepsi mayası gelen pidelerimin üzerine sürmek için bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı yoğurt ilave ettim. İyice çırptım. Bu karışımı pidelerimin her tarafına eşit gelecek şekilde bir fırça yardımıyla güzelce sürüyorum. Ve artık pidemize şeklini verebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi parmak uçlarımı kullanarak pide şeklini veriyorum. İlk pidemizi hazırlamış olduk. Fırına gitmeden önce üzerine susam ve çörek otu karışımı serpiyorum ve önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. İlk pidemiz pişerken ikincisini de yine aynı şekilde hazırlıyorum. Geriye kalan karışımı fırça yardımıyla pidemin üzerine güzelce sürüyorum. Ve yine görmüş olduğunuz gibi parmak uçlarımla pide şeklini veriyorum. İkinci pidemizi de hazırlamış olduk. Üzerine yine aynı şekilde çörek otu ve susam karışımı sürüyorum. İlk pide piştikten sonra ikincisini fırına göndereceğim. Pişen pidelerimi sırasıyla fırından çıkartıyorum. İkinci pidemi de çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi altı üstü güzelce nar gibi kızardı. Şu an çok sıcak gerçekten. Fırından yeni çıkmasına rağmen yumuşacık görmüş olduğunuz gibi. Ama daha da güzel yumuşaması için hiç bekletmeden üzerini temiz bir örtüyle örtüyorum. Pidelerimi 10-15 dakika kadar dinlendirdim. Görmüş olduğunuz gibi daha bir yumuşadılar. Altı üstü gayet güzel bir şekilde kızardı. Sizlere şöyle yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet yumuşacık pidelerimiz oldu.
İkinci pidemiz de aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi altı ve üzeri gayet güzel bir şekilde kızardı. Yine bu da aynı şekilde yumuşacık oldu. Sizlere pidemizin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şöyle bıçağımla kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık pidelerimiz, içi de gayet güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle hamur kalmıyor. Gözeneklerini görüyorsunuz, ne kadar güzel piştiğini buradan da anlayabilirsiniz. Benim pide tarifim bu şekildeydi. Eğer ki beğendiyseniz videoma bir beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Birbirinden güzel ve lezzetli tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.